Beyler kusura bakmayın, size bir şey diyeceğim. Video kesintisi oldu yanlışlıkla beyler. Depolamam çok yediği için gittim içindekileri sildim. Video kesintisi yaşadım. Ama merak etmeyin, iki bölüm böyle video olacak. Diğerinde gidip YouTube'da öbür sayfamda bulabilirsiniz. Ve devam. Hemen köpek kafasını bulmuştuk, takalım. Daha doğrusu direkt beyler ilk hatta bu videonuz çıktıksa ilk bunu çıkın. Gidin öbür videomu izleyin. Sorun yaşandı. Bu videoda beş dakika olsun, daha beş dakikaydı. on dakika çekmiş sayılırım. Babaanne aslında evli. Uyuyor. Ya da ölmüş. Heh. Güzel espriler. Bu ne lan? Lux Bey beyzbolcuymuş. Muymuş. Lan de, diyemedim. Lan dışarı çık. Kaç oyundur dışarı görmüyorum. Çıksana üstü. Aa. Anne dışarıda. Ya da vazgeçtim çık. Kim arıyor lan o? Kafasına göre geziyor işte. Dış arabası. Biz de bu iki tane köpek kafayı takak dış arabası yaşarız. Bu arada beyler sizlere bazı konularda konuşacağım. Kanalımın ismi bildiğiniz gibi TikTok hilesi. Çünkü eskiden ben TikTok hileleri yapıyordum. Sildim, sadece bir tane takipçi arttırma videosu koydum. Gidin TikTok olanlar gitsin baksın. TikTok artık önem vermiyorum. Oyunları önemli. TikTok'ta da izlenmeler iyiydi ama yani herkes takipçi, yine bedava takipçim falan duyunca TikTok'a önem veriyordu. İzlenmeler artıyordu. Oyun videoları genellikle az izleniyor. Çok loot buldum, hemen scrapleyelim. Mesela oyun videoları az izleniyor. Hele bu eski oyunu çektiğim için, bilen çok olduğu için az izleniyor. üç falan görüntüleme var abi. Adaletsizlik. İnsan bir yorumu yazar falan der. Abi yardım edelim mi diye, bunu yapacaksın diye, loot kaçırdın diye ben giderim diğer o loot'u alırım. Bir yorum yok abi. Bu oyuncaklardan çok bulduk bu arada.
E bu. Bu arada nasıl aldık lan bunu elimize? Girdi taktık. İyi takarız. Tamam anladık. Beyler hiç önem vermiyorum, notlara falan okumuyorum. Kaset bu. Mia'nın kaseti bu. Beyler yarısını okuyorum, yarısını bırakıyorum. Şunu şu an okuyalım yarısını. Böyle beyler. Kesinlikle ya ikinci video yanlışlıkla kesildi ya depolamadan dolayı. Lütfen bu videoyu izlemeden önce ikinci videoyu izleyin de artık. Dakika çok geçti. Olsun, şimdi izleyin, bunu da sonra izlersiniz. Mia'nın kasetini dinleyeceğiz şu an. Hadi uzun zamandır kaset dinlemiyordum. Sadece bir kez dinlemiştim, o da Andre Clans from. Mia şu an.
Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you.
Git. Git buradan. Buraya gelmemeliydin.
Not after what happened. After what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't I don't know what happened. There's so much that you need to know.
There you are! You gave us quite a scare, young lady.
Allah. İşte oradasın diyor. Kaç kaç.
I can't let her catch me again.
Her yer bebek aslı lan. Korku filmi gibi. Bebek her yer. Kapının kendi kendine nasıl kapı? Kilitlendi bile. Şu an ilerliyorum, anlamadım.
Over here, Mommy.
Evelyn bu taraftan anne. Saçımız neyse boş. Gördünüz değil mi Evelyn'de? Beyler ben bu bölümü burada sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşçakalın, bay.